Patron olunca bu saatte mi işe geliyorsun?
Ne işin var senin burada?
Ne yapayım kızım? Benim seçtiğim mekanlara sen gelmeyince ben de düğünü senin ayağına getirdim.
Hangi düğün tam olarak?
Güzel kızım benim.
Dokunma. Yok öyle bir düğün.
Bak kızım, biz nereliyiz?
Seni bilmem ama ben İstanbulluyum.
Ben Adanalıyım. Sen de Adanalısın. Bak şimdi sana kendi lisanımla bir daha anlatayım. Bak hele. Zamanında bu şehir beni boğuyor dedin. Ben anamı unutamıyorum dedin. Ben gavura gideceğim dedin. Peki dedim. Yastadır dedim. Ama artık yas da bitti. Elin memleketlerde.
Ben annemi unutamadığım için değil, senin yüzünü görmeye dayanamadığım için gittim.
Şimdi bakıyorsun ama.
Bakıyorum. Ama ne gördüğümü sen bir de bana sor.
Bak kızım. Şu dünyada benimle bu şekilde konuşabilecek iki insandan birisin. Ama ikinizin arasında bir fark var. Eğer sabrım taşarsa onu öldürebilirim belki. Ama seni asla. Ama söz verdim. Onun oğlu benim damadım olacak.
Nereden dönersin sen düşün artık. Ben son sözümü söyledim. Senin gibi kimseyi öldüremem ben ama bir şansım olsaydı kimi seçeceğimi çok iyi biliyorum.
İnatçısın. Aynı bana benziyorsun. Benim güzel kızım.
Bahar. İçeride 50 kişi var. Düğün için hazırlık yapıyorlar. Bir bak istersen.
Yine yırttın lan Kartal. Sen de beni seviyorsun. Kabul et. He? Benim seni sevdiğim gibi ölmemi istemiyorum. Çok teşekkürler. Çıngıraklı Mahallesi, Kartal Çaka. Kime sorsan gösterir. Ev de bizim mahallede.
Pardon.
Şu hale bak. Cinayet mahallemi, pazar yerimi belli değil. Oğlum neye bakıyorsunuz? Alsanıza şuranın güvenliğini. Açsanıza lan şurayı. Ne bakıyorsun? Ayı mı oynuyor? Hadi. Bak. Bak şuraya.
Vay be Bülent. Vallahi gözlerim yaşardı. Sen gelir miydin buralara ya?
Mahalle mezbahaneye dönmüş. Gerçi belanın kralı burada değil mi?
Kral diye bize mi diyorsun komiser?
Hı.
Cinayet şüphesiyle seni alıyoruz.
Alın.
Sok onu cebine.
Alın.
Sok diyorum oğlum onu cebine.
Bir dakika, bir dakika. Bırak alsınlar. Sen yalnız şu asayı al. Asayı al. Al, al. Asayı al sen. Asayı al. Lan asayı al. Hangi araç? Hayda. Neyse. Bunu sonra şey yapalım. Ya tamam birader biliyoruz prosedürü tamam.
Yakıştı. Tam yerini buldun şimdi.
Göstereceğim onun yerini sana.
17 miydi 18 miydi? Allah Allah. Ya aklında tutamıyorsan yazacaksın bir yere.
Siz bunu yerleştirin. Geliyor şimdi. Aman aman yavaş. Kırılacaklar var.
Taksi yok mu?
Hemen anons ederim hanımefendi. 10 dakikaya burada olur.
Benim o kadar vaktim yok. Biraz acele edebilir misiniz?
Bahar Hanım araç lazım mı?
Sen nereden çıktın ya? Seni polis götürmemiş miydi?
Bahar var dediler geldik.
Tut şunu.
Bahar!
Lan!
Acele et. Acele et.
Relax.
Acele et.
Bahar Hanım macera deyince de biz. Ne olur.
Kız kaçıyor. Dur bir şey söyleme. Yakalayacağım ben onu. Dur.
Sen şu kemerini bir önden tak.
Ne?
Ya ötmesin diye arkadan takıyoruz hep. Önden tak. Heh.
Tamam. Biraz daha hızlı süremez misin?
Ya taba gaz gidiyoruz işte bu kadar gidiyor.
Böyle olacağı belliydi ya.
Yok böyle olmayacak. Şesu. Heh. Plan B. Konuştuğumuz gibi benim kanatlanmam lazım. Acil.
Plan B ne?
Yaslan arkana artık. Şu telefonunu ver bana.
Telefon mu?
He telefon.
Ama... Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnşaata girdim.
Tamam tamam. İnşaata girdim vallahi alırım şimdi ben onu.
Öleceğiz. Kesin öleceğiz. Ne yapıyorsun sen ya?
Bahar Hanım, azıcık korkmamayı mı deneseniz? Hayır, hayat o zaman çok daha güzel.
Ben yüksekten çok korkarım.
E tamam, ben buradayım. Yaslan şöyle bir arkana. Aç şöyle camını. İşte bu. Ha. Ha. Kapattım, kapattım. Kusura bakma yenge. Kartallar nasıl uçar?
Ne? Nasıl?
Yüksek yüksek. E ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Dur. Hayır. Sana ihtiyacım var.
Öyle mi?
Şimdilik.